Merhabalar. 2. sınıf matematik sayı örüntülerini tanıyalım videomuzda karşınızdayız. Akıl akıldan üstündür kanalımıza abone olup ana sayfadaki zil resmine tıklarsanız bundan sonraki videolarımız sizlere ulaşacaktır. İsterseniz 2. sınıf matematik sayı örüntülerini tanıyalım videomuza başlayalım. Öncelikle örüntü ne demektir hatırlayalım. Örüntü ne demekti çocuklar? Sayıların ya da şekillerin belirli bir kurala göre dizilmesine biz örüntü diyorduk. Eğer örüntüde şekiller varsa buna şekil örüntüsü, eğer örüntüde sayılar varsa buna da sayı örüntüsü diyorduk. Demek ki örüntüde ne varmış? Belli bir kurala göre dizilen şekiller ya da sayılar varmış. Öyleyse hemen birinci örneğimizle başlayalım. Burada bir sayı örüntüsü verilmiş. Bu sayı örüntüsünün kuralını bulmamız isteniyor. Şimdi 8, 13, 18, 23, 28 ve 33 sayıları verilmiş. Burada 8'den 13'e artma mı vardır, azalma mı vardır? Bunu bulmamız gerekiyor. Bir artış söz konusu. Peki ne kadar bir artış söz konusu? 5 artma söz konusu değil mi çocuklar? 8'e 5 ekleniyor, 13 oluyor. Daha sonra 13'ten 18'e yine bir artış söz konusu. Ne oluyor? 13'e 5 ekleniyor, 18 oluyor. Daha sonra 18'den 23'e yine bir artış söz konusu. Peki ne kadar artmış? 5 artmış. 18'e 5 eklenmiş, 23 olmuş. 23'ten 28'e yine bir artış söz konusu. Ne kadar artmış? 5 artmış ve 28'den 33'e de yine ne var? 5 artma var. Demek ki örüntümüzün kuralı nedir? Beşer artma. Kuralımız beşer artma kuralı. Bir diğer örüntümüze bakalım. Buradaki sayı örüntümüzün kuralını bulalım. Bakın sayılarımız 35, 32, 29, 26, 23, 20. Burada nasıl bir kural var? Ne yapıyoruz? Önce 35'ten 32'ye nasıl bir değişme var? Artma mı var, azalma mı var? Buna bakıyoruz. Bakıyoruz 35'ten 32'ye ne var? Bir azalma var değil mi? Peki ne kadar azalmış? 3 azalmış. Bakın 35'ten 3 çıkarılmış, 32 kalmış. Daha sonra 32'den 29'a yine bir azalma söz konusu. Peki ne kadar azalmış? Yine 3 azalmış değil mi? 32'den 3 çıkarsa 29 kalır. Devamında 29'dan 26'ya yine bir azalma söz konusu. Ne kadar azalmış? Yine 3 azalmış. 29'dan 3 çıkarılırsa 26 kalır. Devamında 26'dan 23'e yine 3 azalma söz konusu. 26'dan 3 çıkarılırsa 23 kalır. Devamında 23'ten 3 çıkarılmış ve 20 kalmış. Yani buradaki örüntümüzün kuralı üçer azalma kuralıdır. 7'den başlayıp her bir adımda 4 artan sayı örüntüsü oluşturalım. 7'den başlayacağız. 7'yi yazdık ve her bir adımda ne yapmamız isteniyor? 4 arttırmamız isteniyor. Öyleyse ilk adımda ne yapmalıyız? 7'ye 4 eklemeliyiz. 7'ye 4 eklediğimizde 11 sayısını elde ederiz. Daha sonraki adımda tekrar 4 ekliyoruz. 11'e 4 eklersek 15 eder. Bir sonraki adımda 15'e 4 ekliyoruz ve 19 sayısına ulaşıyoruz. 7 sayısıyla başlayıp 4'er artan bir örüntü elde ettik. 29'dan başlayıp her bir adımda 3 azalan sayı örüntüsü oluşturalım. 29'dan başlıyoruz ve her bir adımda 3 azaltıyoruz. 3 eksiltiyoruz. 29'dan 3 çıkarırsak 26 kalır. 26'yı yazdık. Bir sonraki adımda 26'dan 3 çıkarmalıyız. Yani 3 azaltmalıyız. 26'dan 3 çıkardığımız zaman 23 sayısını elde ederiz. Ve bir diğer adımda ne yapacağız? 23'ten 3 çıkaracağız ve 20 sayısına ulaşmış olacağız. 29'dan başlayarak her bir adımda 3 azalan sayı örüntüsünü oluşturduk. Gelelim etkinliklerimize. Birinci etkinliğimiz. Aşağıdaki örüntülerin kuralını yazınız. Boş bırakılan yerlere gelmesi gereken sayıları bulup yazınız. Şimdi hemen başlıyoruz. 37'den 33'e. Nasıl bir değişme söz konusu? Artma mı var, azalma mı var? Hemen buna bakıyoruz. 37'den 33'e ne var? Bir düşüş var değil mi? Bir azalma var. Peki kaç azalmış? Yani 37'den ne kadar azalınca 33 kalır? 37'den 4 çıkarılırsa 33 kalır. Demek ki burada 4 azalma söz konusu. 33'ten 29'a yine ne var çocuklar? Bir azalma var. Peki ne kadar azalmış? Yani 33'ten kaç çıkarılırsa 29 kalır?
Yine 4 çıkarılırsa 29 kalır değil mi? 33'ten 4 çıkarılırsa 29 kalır. Devam ediyoruz. 29'dan 25'e yine bir azalma söz konusu. Ne kadar azalmış? Yine 4 azalmış. Yine aynı şekilde 25'ten 4 çıkarılmış, 21 kalmış. Öyleyse kuralımız nedir? Dörder azalma kuralı. Kuralımızı bulduktan sonra boş bırakılan yeri bulmak kolay. Çünkü ne yapmalıyız? 21'den 4 çıkarmalıyız. Çünkü kuralımız dörder azalma kuralı. Burada kuralımızı bulduk. Burada uyguluyoruz ve boş bırakılan yeri buluyoruz. 21'den 4 çıkarılırsa ne kalır? 21 eksi 4 17. Demek ki buraya ne gelmelidir? 17 sayısı gelmelidir. İkinci sorumuz. 22'den 25'e nasıl bir değişme olmuş? Bir artış olmuş değil mi? Peki ne kadar artmış? 3 artmış. 22'ye 3 eklenmiş ve 25 olmuş. Peki 25'ten 28'e yine artış söz konusu. Ne kadar artmış? Yine 3 artmış. 25'e 3 eklenmiş, 28 olmuş. Burada yine aynı. 28'e 3 eklenmiş, 31 olmuş. Daha sonra 31'e 3 eklenmiş, 34 olmuş. Demek ki kuralımız neymiş? Üçer artma kuralı. Öyleyse buradaki boşluğu nasıl bulacağız? 34'e 3 ekleyerek bulacağız. 34 artı 3 nedir? 37. Demek ki boş bırakılan yere 37 sayısı gelmelidir. Üçüncü sorumuz 80, 75, 70, 65, boşluk 55. Hemen kuralı bulmaya çalışalım. 80'den 75'e ne var? Azalma var değil mi? Ne kadar azalmış? 80'den 75'e inmek için kaç azalır? 5 azalır. 80'den 5 çıkarılırsa 75 kalır. Devam ediyoruz. 75'ten 70'e yine bir azalma söz konusu. Yine 5 azalmış değil mi? 75'ten 5 çıkarılırsa 70 kalır. 70'ten 65'e yine azalma söz konusu. Ne kadar azalmış? Yine 5 azalmış. Öyleyse kuralımız neymiş? Beşer azalma kuralıymış. Beşer azalma kuralı. Öyleyse kuralı uygulayalım ve boş bırakılan yeri bulalım. 65'ten 5 çıkarılırsa ne kalır? 60 kalır. Demek ki burası ne olmalıdır? 60 olmalıdır. Devamında yine 5 çıkarılmış ve 55 kalmış.
Bir diğer etkinliğimiz aşağıdaki örüntüleri 2 adım ilerletiniz. Evet, örüntü veriliyor ve buradaki diğer 2 adımı bulmamız isteniyor. Hemen kuralı bulalım. Kuralı bulmadan buradaki adımları, buradaki boşlukları bulamayız. Öyleyse kuralı bulmamız gerekiyor. 18'den 20'ye artış mı söz konusu, azalma mı söz konusu? Ne var? Bir artış var değil mi? Peki 18'den 20'ye yükselmek için ne kadar artmalı? 2 artmalı değil mi? 18'e 2 eklenirse 20 olur. Peki 20'den 22'ye yine artış söz konusu. Ne kadar artmış? 2 artmış. 20, 2 daha 22. 22'den 24'e ne olmuş? Yine 2 artmış. Demek ki kuralımız artı 2 kuralı. Öyleyse 24'e 2 ekleyelim. Birinci boşluğa ulaşalım. Öyleyse buradaki adımda ne yapacağız? 24'e 2 ekleyeceğiz. 24 artı 2 eşittir 26. 26'ya ulaştık. Şimdi ise bu kez 26'ya 2 eklememiz gerekiyor. 26'ya da 2 eklediğimizde 28 eder. Burası da ne olacakmış? 28 olacakmış. İkinci sorumuz 24, 21, 18, 15 boşluk boşluk. Hemen kuralı bulalım. 24'ten 21'e bir azalma söz konusu. Ne kadar azalıyor? 3 azalıyor. 24'ten 3 çıkarılırsa 21 kalır. 21'den 18'e yine bir azalma söz konusu. 21'den 3 çıkarırsak 18 kalır. 18'den 15'e yine bir azalma söz konusu. Ne kadar azalmış? 3 azalmış. Öyleyse kuralımız eksi 3 kuralı. Öyleyse 15'ten 3 çıkaralım ve kutucuğa ulaşalım. 15'ten 3 çıkarırsak 12 kalır. Burası nedir? 12. Şimdi ise 12'den 3 çıkaracağız. 12 eksi 3 nedir? 9. Demek ki burası da ne olacak? 9 olacak. Bir diğer sorumuz 15, 19, 23, 27, boşluk, boşluk. Hemen bakalım 15'ten 19'a ne var çocuklar? Bir artış var. Ne kadar artmış? 4 artmış. 15'e 4 eklenmiş, 19 olmuş. Daha sonra 19'dan 23'e yine artış söz konusu. Ne kadar artmış? 4 artmış. 19'a 4 eklenmiş, 23 olmuş. Yine 23'ten 27'ye ne var? Bir artış var. Ne kadar?
4 artmış. 23'e 4 eklenirse 27 olur. Demek ki kuralımız 4'er artma kuralı. Öyleyse 27'ye 4 ekleyelim ve buradaki boş bırakılan yeri bulalım. 27 4 daha 31. Burası neymiş? 31. Şimdi ise 31'e 4 ekleyelim ve buradaki boşluğu bulalım. 31 artı 4 nedir? 35. Burası da ne olmalı? 35 olmalı. İkinci sınıf matematik sayı örüntülerini tanıyalım videomuz burada sona erdi. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.